Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN ÖĞRENCİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıfların Almanca dersinin 6. ünitesi veyahut 2. ünitesine giriş yapacağız. Daha doğrusu giriş yaptık, devamını getireceğiz arkadaşlar. Birazcık yavaş atıyordum videoları. Birkaç arkadaşınız hocam daha hızlı atabilir misiniz? Bugün akşam gelebilirim dediler. Biz de hemen çektik. Allah razı olsun onlardan. Bize bir motive ettiler. Bundan sonraki videolarda hemen hemen hızlı hızlı gelir. Sonra da yazılı videosunu patlatırız diye düşünüyorum. Sıra sayıları. Nedir bu sıra sayıları? Arkadaşlar hani Türkçe'de de var bu sıra sayıları. Bu ne demek? Bir demek. Peki birinci derken ne yapıyorum? Buraya nokta koyuyorum. Şu şekilde birinci yazıyorum ya. İşte Almanca'da da biz bunu nasıl yaptığımızı göreceğiz. Şimdi <clears throat> 19'a kadar olan sayıların sonuna T ve E harflerini ekleyerek biz bunu yapabiliyoruz. Fakat 1'de, 3'te, 7'de ve 8'de birazcık işler değişiklik gösteriyor. Mesela hocam şu şekilde. Bakın burada erste olmuş. Bu ne demek? Birinci demek. Tamam. Ondan sonra zweite ikinci demek. Bakın bunda herhangi bir değişiklik yok. T ve E tak harflerini getirdim ve ikinci kelimesini oluşturdum. Burada ise dritte. Bu da üçüncü demek. Vierte. Bunları tek tek okumayacağım. Şu şekilde zaten 1, 3, 7 ve 8'de olan değişiklikler var. Sadece onlardan bahsedelim. Hatta şuraya da yüksek bir yıldız koyalım. Burada arkadaşlar siebte ne demek? 7. demek. Achte 8. demek. Elfte 11. demek mesela. Bakın burada yine devam ediyor. Achtzehnte 18. demek. 19. Neunzehnte. Bu şekilde 19'a kadar saydık. Tabii ki 19'dan sonraki sayılar için de ne yapabiliyoruz? Bu sıra sayılarını kullanabiliyoruz. Mesela hocam, mesela şuraya bir yazalım. Mesela 20. 20. ne demek? 20. şu demek arkadaşlar. Zwanzig. Şimdi burada S ve S, T, E harflerini ekledim. Bakın şurada hatta güzel bir notumuz vardı. Oraya değinelim. Dikkat! 19'a kadar olan sayıların sonuna T, E harfleri ekleniyor. Fakat 20 ve 20 sonrasındaki sayılara S, T, E harfleri ekleniyor. Ben şuraya 20.'yi yaptım. Ne yapalım? Bir de 30.'yu yapalım mı? Yapalım. Yazalım. 30 neydi hocam? Drei. Hemen yazıyoruz. Şimdi ne yapıyorum? S, T ve E harflerini ekliyorum. Dreißigte. Ne oldu hocam? 30. dedim. Bu kadar basit. 31. 32. 33. Hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. Hadi bir de 40.'yı da yazalım ve noktayı koyalım. Vier, Z. Sonra ne yapıyorum? S, T, E. Bu da 40. demek oluyor arkadaşlar. Geçelim sıradaki başlığımıza. Artikel artı sıra sayısı artı isim. Ha, bakın burada yeni bir şey öğreneceğiz. Das Buch neydi? Kitaptı. Das tabii ki de artikel. Das Buch kitap. Aa bak burada garip bir şey var. Das zweite Buch. Bu ne demek hocam? İkinci kitap. Aa bak nasıl kitap? İkinci kitap. Kaçıncı kitap? İkinci kitap. Sanki bir de sıfat oldu değil mi? Bu sıra sayıları sıfat oldu bak. Das zweite Buch. İkinci kitap. <clears throat> Artikel artı sıra sayısı artı isim. Ne oldu? İkinci falan filan. Mesela ilk ay Ocak'tır diyeyim. Nasıl diyebilirim hocam? Şu şekilde. Der erste Monat ist Januar. İlk ay Ocak'tır. Bu şekilde. Çok çok basit. Geçelim hocam. Erste bu arada, erste değil. Not. Almanlar tarih söylerken bizim Türkçedeki gibi 11 Haziran demiyorlar. Nasıl diyorlar? 11. Haziran diyorlar. Ya bu ne saçma bir şey. Bence çok saçma. Bu yüzden günün tarihini söylerken sıra sayılarını kullanıyoruz. Ha bak tanımı verdik. Tanıma hiç gerek yok hocam. Gel örneklerle inceleyelim. Şimdi bugün Haziran'ın 11'i derken nasıl diyorum? Şu şekilde. Heute ist der 11. Juni. Bugün Haziran'ın 11'i. Bakıyorum. Elfte bu ne demek? 11. demekti. Juni ne demek? Haziran demek. Haziran'ın 11'i. Bu şekilde. Yani Türkçe'ye bodoslama nasıl çeviririm? 11. Haziran. Peki Türkçe'ye böyle bodoslama değil de daha anlam yüklü nasıl çeviririm? 11 Haziran. Bu şekilde. Çok çok basit. Hiçbir şekilde kafa karışıklığına müsaade yok. Heute ist der 24. Mai. Bugün 24 Mayıs. Bu ne demek? 24 demek. Bitti. Nokta. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Gerek var mı? Bence hiçbir şekilde gerek yok. Not. Sıra sayıları ise sıra sayıları ile belirli bir tarihte anlamı vermek istersek önüne an dem veyahut kısaltması M edatını getiririz. Bu edattan sonra sıra sayısının sonuna bir adet N harfi eklenir. Tanım var fakat biz ne yapıyoruz? Hemen örneklere geçiyoruz. Am 17. Ne oldu? 17 Ocak'ta oldu. Bak M takımı getirdim mi? Getirdim.
Buraya harfi, rakamı yazdım mı? Yazdım. Sonuna n takısı getirdim mi? Getirdim. Yeterli. Am 11'ten 11 Aralık'ta. Aralık'ta değil, Aralık'ta. Bu ne garip bir şey ya. Aralık'ta değil mi? Evet. Am 11'ten 11 Aralık'ta. Ne yaptım? M edatı getiriyorum. Ardından N edatı getiriyorum. N harfi getiriyorum. Bu kadar. Konumuz bitmiştir. Oldukça basit bir konuydu. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yorumlarınızla hocam şu videoyu hızlı bir şekilde atabilir misiniz? Veya yarın sınavınız varsa sınav videosu falan filan dersiniz. Hemen cevap veririz. Videoyu çekmek için çabalarız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.